Korkunç iyi mücadele. Mücadele, hırs ve bütün oyuncular konsantre. Bakın üç gün önce ıslıklanmış haberler çıktı. Szymanski ayrılmayı düşünüyor. Menajerine haber.
Mutsuz falan.
Mutsuz. Adamı gördün mü? Ne kadar...
Şeyin gol sevinci, Kerem attıktan sonra Kerem'in gol sevincini şey yapıyordu.
Evet. Mutsuz adam öyle katılmaz o işe. Hele bir hele oynayan arkadaşını o kadar...
Katılmaz. Yerine oynuyor bir de yani. Hani hemen hemen yerine oynuyor sayılır yani.
Evet. E, evet.
Hücum oyuncusu sonuçta.
Evet. Anladın mı? Bu takım halinde korkunç bir şekilde birleşme ve konsantrasyon eseri çıkan şeydir. Alvarez'in kayarak bir topu kornere attıktan sonra Skriniar'ın son sürat gelip göğüs göğüse vole, basketbolcular, voleybolcular yaparlar.
Evet, şeyde çarpı evet çarpışıyor.
Çarpışmaları, tribüne dönüp ikisinin birden hadi hadi yemeyeceğiz biz falan korner atılırken öyle bir durum, bu benim için kıymetli olan şey budur.
Evet. Mesela Nene bir pozisyonda şey oldu. Sağ kanatta prese gitti, tacı attı, seviniyor mesela.
Taca attı. Tac, ta nasıl?
Normalde Nene onlara sevinecek profilde bir de hücum oyuncusu sonuçta. Yetenekli, pırpır bir hücum oyuncusu.
Sonra bir insan topu tacı, taca attı diye bir insan sevinir mi?
Sevineceği şey topla yaptıklarıdır mesela.
Ben tabii ben defans oyuncusuydum ya.
Ama o mücadele hırsı işte o yani.
Taca attığımda üzülüyordum. Kendimi ulan niye taca attım bu topu diye.
Oyun kurardık.
Ha, halbuki oradan dönmem lazımdı falan diye.
Hmm.
Şimdi taca attıktan sonra o taca attığı için sevinmiyor. O geçirmedim, oradan geçemedi.
Geçirmedim. Rakibi burada evet geçemedi.
Siz de bana uyum sağlayın falan şeyi o.
Evet. Tabii tabii.
Şimdi beni mutlu eden şey bu. Hep deriz ya, hep böyle.